Bir kavak ağacının yanında bir kabak belirir. Mevsimlerin de etkisiyle o ilkbaharın içinde güneş ve yağmurla birlikte hızla boyatmaya başlar. Kavak ağacına sarılarak yavaşça yükselir. Ve öyle bir yükseliş başlar ki kavağın boyuna kadar gelir. Daha sonra kabak gururlu bir şekilde kavağa sorar. Kavak der, sen bu boya kaç ayda geldin der. Kavak ağacı der ki 10 yılda der. Kabak güler çiçekleriyle birlikte, bense buraya 2 ayda geldim der. Kavak ağacı doğru der. Ve günler haftaları, haftalar ayları kovalar, sonbahar mevsim gelir. Kabak bitkisi ilk önce üşümeye başlar, yapraklarını döker. Daha sonra yavaş yavaş solduğunu fark eder. Ve kavağa der ki, kavak bana ne oluyor der. Kavak ona der ki, sen benim 10 yılda geldiğim yere 2 ayda geldin. Ölüyorsun. Evet, kavak ağacı ve kabak bitkisinden çıkaracağımız çok dersler var. Bakın hayatın içine. Çok çabuk zengin olma hayalleri, kariyerinde bir anda tepeye çıkmak gibi düşünceler içinde olan, yani yüzlerce mi binlerce mi diyeyim, çok fazla insan var değil mi çevrenizde? İşte tıpkı bir kabak bitkisi gibi bunlar. Yani çok çabuk yükseldiğinizde bunun düşüşünün hızlı olacağını asla unutmayın. Bir merdivenin basamaklarını nasıl onar onar, hani hatta beşer beşer atlamak bile ne kadar zorsa, yükselirken de sağlam adımlarla ilerlemeliyiz. Aksi takdirde sonumuz kabak bitkisinden farklı olmayacaktır. Gelişimle ve değişimle kalın sevgili dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın.